Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi buraya Millet Bahçesi, isteyenler gelebilir. Tabii botlarınızla gelin. Babam zor geldi buraya ayaklarıyla. Baba sen de konuş.
Evet kızım, çok kar var buralarda. Yürümek bir zor birazcık.
Ben futbol oynarız zannettim ama oynayamadık. Şuraya bakar mısınız? Gelin şimdi şuraya bir bakalım. Gel gel. Arkadaşlar ben babama yeni bir isim buldum. Artık onun ismi kameraman olacak. <laughs> Hadi yavaş arkadaşlar.
Havuz buz tutmuş Beliz.
Aynen, durun biraz yaklaşalım. Gel gel baba gel. Ay. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Buz tutmuş hep.
Bak şöyle.
Kalıyor üstünde değil mi?
Aynen. Arkadaşlar şimdi bir bakın. Şuraya bir bakar mısınız?
Evet, at bakalım onu.
Duyuyor musunuz?
Buz. <laughs>
Ağzımdan da dumanlar geliyor çünkü çok üşüdüm.
Üfle bakalım. <laughs> Kamerada çok çıkmadı.
Şimdi şunu da atalım.
Bayağı kar var.
Hadi. Arkadaşlar şuraya bakın. Huu. Şuradaki, şurada biraz buz tutmamış. Şurada biraz su.
He, evet, oranın buzu çözülmüş.
Aynen. Ördekler şu an suyun altında nasıl nefes alıyorlar bilmiyorum.
Bence ördekler almışlar.
İnşallah. Ay. Buraya çukurmuş arkadaşlar, düşüyordum.
Bir bas bakalım oraya, şu yan yere. Göçüyor mu ayağın? Buz olduğu için göçmüyor ayağın değil mi?
Ay. Ne?
Buz olduğu için kar diyorum, göçmüyor.
Aa bak burada olmuyor. Arkadaşlar
Düşme düşme. Kaydın.
şimdi arkadaşlar
Tamam arkadaşlara bence bu kadar yeter. Bir şey söylüyor musun?
bir dakika şunu da yapayım bir. Arkadaşlar şimdi bunu da atıyoruz dereye. Bakalım kırılacak mı?
Tamam.
Yoksa kırılmayacak mı? <laughs> Babamı atıyoruz.
<laughs>